Korsulo sana gelsin bu türkü. İlyas abi sana da. Aman gözüm bağlı geçemedim dereye. Anam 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 sunam. Kimse bilmez içerideki yareyi. Neni bebek nenni. Kimse bilmez içerideki yareyi. Neni bebek nenni. Aman ismini sevdiğim Gülüzar. Anam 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 sunam. Tane bulup da veremedim belki zar. Nenni bebek nenni. Ey, ey.
Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Kıratım acemi konağı tutmaz. Kıratım acemi konağı tutmaz. Oğlum Ahmet Küçük yerimi tutmaz. Oğlum da bek küçük yerimi tutmaz. Cemalım cemalım, algın cemalım. Alganlar içinde kaldım cemalım. Cemalım cemalım, aslan cemalım. Alganlar içinde kaldım cemalım. Ey, ey. Ürgüp'ten de çıktı, umu görmüşler. Ürgüp'ten de çıktı, unu görmüşler. Kıratının sekişinden bilmişler. Kıratımın sekişinden bilmişler. Beni öldürmeye karar vermişler. Beni öldürmeye karar vermişler. Cemalım cemalım, aslan cemalım. Alganlar içinde kaldım cemalım. Cemalım cemalım, aslan cemalım. Alganlar içinde kaldım cemalım.
Yüreğine, sesine sağlık hocam, vallahi böyle doyduk ki, vallahi böyle mest oldum vallahi. Dinleyiciler de buradan coştular yemin ederim.
Allah.
Telefonlar susmuyor, mesajlar susmuyor. Çok teşekkür ederiz öncelikle.
Saygılar, saygılar.
Vallahi ne güzel ettiniz de geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman geliriz. Ne demek yani?
Her zaman bekleriz vallahi biz de.
Biz her zaman Kırgın kardeşimle sen olsun.
Ne güzel.
Ee, buradan sizlere çok teşekkür ediyorum. Radyo yönetimine teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, bizi güzel ağırladınız. Yani e, biz de güzel insanlara bugün Orta Anadolu türküleri, bozlakları e, söylemeye çalıştık.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Yani vallahi yeni ısınmaya başladım. Program bitti diyorsun ya.
Maşallah. <laughs> Bir daha sana iki saat yapalım hocam.
Olur, olur, olur.
Vallahi yapalım. Ben bugün seni yormak istemedim çok fazla.
<clears throat>
Dedim ki zaten sıcak hocamı bile ben yormayayım diye bir saat ayırdım.
Yok estağfurullah, yok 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 estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bu arada menajerlik numaralarımızı hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Hüseyin Atasever sıfır beş yüz kırk üç iki yüz bir seksen beş yirmi bir, Serdar Yücel sıfır beş yüz kırk iki iki yüz elli üç otuz kırk üçten hocama ulaşmak isteyenler artık öyle ulaşacaksınız.
Bunlar benim yeğenlerim ikisi de yani e, ve yeğenlerim bana yardımcı olurlar.
Evet, ne güzel.
Yani düğünlere e, girmek istiyor insanlar bulamıyor.
Olur tabii ki.
Benim menajerlerim falan hani öyle başka taraftan tutmadım hiç.
Hiçbir yerde evet yazılı değil.
Yok, bu yeğenlerim ilgileniyor.
Hüseyin Atasever ve Serdar Yücel arkadaşlar, bilginiz olsun.
Evet, evet.
Başkalarına mail vermeyin, öyle oluyor ya bir de.
Yok, yok, yok olmaz. Biz, bizim ben zaten öyle setmem yani, gitmem öyle.
Evet. Evet.
Ben e, yine buradan <clears throat> e, yurdumuza <clears throat> Allah afetlerden korusun.
Ne güzel. Amin, amin.
Devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin.
Yani e, polis teşkilatına, sağlık personellerine, işte e, emniyetimize, askerimize arkadaşlar cümleten yardımcı olalım.
Ya.
Yani.